Kıymetli arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bugün de ceza hukukunun piri mi diyeyim hocam? Artık bak saçları ağartmışsın artık.
Estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Dersler yaşlandırmış seni. Bugün ceza hukukunu kıymetli hocamız İsmail Hoca'yla, benim uzun yıllardır dostum, arkadaşım, hemşerim, her şeyimiz İsmail Hoca'yla bugün bir ceza hukuku konuşacağız. Ceza hukukunda hakimlik sınavlarında öğrenciler iyi mi yapıyorlar, kötü mü yapıyorlar, sıkıntı ne? Hocam şöyle derli toplu birkaç soru sormak istiyorum sana. Nasılsın öncelikle, iyi misin?
Tabii ki hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Sağlığınıza duacıyım. Sizler de iyisiniz.
Ankara'dan kalktın geldin.
Evet, selamlar, saygılar getirdik hocam Ankara'da.
Eyvallah. Keyfin iyi mi?
Sizler de iyisiniz. Çok şükür diyelim hocam.
Sağ olun.
Sizler iyi olunca, öğrencilerimiz iyi olunca bizler de iyi oluyoruz hocam.
İyi, süpersin hocam. Şimdi öğrencilerle biliyorsun uzun zamandır sen de bizler de birlikteyiz.
Evet.
Hukuk fakültesine girdikleri günden mezun oldukları güne kadar birçok hukuk dersi görüyorlar.
Evet.
Bazı derslerden korkuyorlar, bazı derslerden keyif alıyorlar.
Evet.
Bazı dersler hocalarımız anlatırken kendileri keyif alıyor, bazı dersler sıkıcı gelebiliyor.
Evet.
Sen de biliyorsun bunları.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi ceza hukuku birazcık bence keyifli bir ders. Sence keyifli bir ders mi? Anlatan birisin ama.
Şimdi tabii cezayı üç kısma ayırmak gerekiyorsa genel hükümler, özel hükümler ve ceza muhakemesi. Öğrencinin esas olarak keyif aldığı bölüm tabii ki ceza genel hükümleri. Çünkü orada daha fazla uygulama olduğu için daha fazla örnek veriyorsunuz. Öğrenci için daha fazla çekici oluyor. Ama bizim açımızdan tabii ki 3 bölümde gayet keyifli, gayet güzel oluyor hocam.
Öldürme, yaralama hepsi o mu <laughs> zevk veriyor?
Bizim oradaki amacımız sadece hani öğrenciyi derse adapte etmek.
Tutabilmek.
Elbette ki hakka giriyoruz ama elbette ki o uygulama açısından onlar için.
Öğrenciler üzerinden hep örnekler değil mi?
Evet, evet, evet,
Hocam şimdi öğrenciler tabii ki fakülte yıllarında doktrine birazcık boğulabiliyorlar.
evet, evet.
Orada birazcık kafalar karışabiliyor. O yüzden de bazı dersler korkulu rüya haline geliyor. Bu videolardan, şu video serilerinden zaten benim istediğim de şu oluyor.
Kesinlikle.
Tabii ki akademi öğrencileri de izliyor, dışarıdan farklı öğrenciler de izleyebilir. Yani bir öğrencinin ceza hukukunda genel özel CMK olarak ayrı ayrı da değerlendirebilirsin. Başarılı olabilmesi için nasıl bir süreç ilerletmeli? O konuda nasıl ders çalışmalı? Konu soru dağılımını nasıl yapmalı? Ne dersin bu konuda?
Hocam şimdi bir öğrenci derse çalışmaya başlarken öğretmeninden, hocasından bağımsız gitmemeli. Şimdi öncelikle öğrenci benden önce dersi bitirmeyecek, benimle beraber gidecek. Ben o dersi bitirdikten sonra o da hemen akabinde dersi bitirip soru çözümüne başlayacak. Bir ikincisi ise dediğiniz gibi fakültede çok detaylı bir şekilde zaten yıl boyu görülen bir ders. Genel hükümler olsun, özel hükümler olsun, muhakeme olsun ama biz öğrenciye kesinlikle doktrine girmemesinden tarafız ve fakültedeki herhangi bir şekilde notlarından da faydalanmasına da herhangi bir ihtiyacımız yok.
Bizim öğrencilerimize göndermiş olduğumuz notlar, ondan sonra videolarımız, soru çözümlerimiz, özellikle kamptaki sorularımız, yani öğrencinin bu sınavda başarılı olması için yeter artar bile. Yani öğrenci, şunu söyleyebilirim, adli hakimlikte genel, özel ve muhakeme toplamda 12 sorumuz çıkıyor bizim alanımızda. Ceza genel özel muhakemede. Yani bunun garantisini verebiliriz. Yeter ki dersi derste dinlesinler.
Bak video kayıt altında bak.
Kesinlikle hocam o konuda eminim.
<laughs>
Yani ben normalde çok mütevazi bir insanım. Şey yapmam ama bu konuda kesinlikle dersi derse dinlerlerse, soru çözümü yaparlarsa, videomuzu takip ederlerse inşallah bir soru falan kaçırmazlar.
Evet. Zaten arkadaşlar şimdi biz her yılın ilk ayında bir de dönem sonunda anketler yapıyoruz. Hocam biliyorsunuz bu anketlerin sonunda biz biten gruplarda bütün hocalarımızla aslında derslerle birlikte değerlendiriyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü tabii ki her hocamız çok kıymetli, dostumuz, arkadaşımız ama acaba öğrencilerde yansıması ne oldu?
Evet.
Fakülte yıllarında korktukları dersler kolay hale geldi mi? Acaba sınavda karşılığı ne oldu? Sen de uzun yıllardır en beğenilen hocalardan birisin. O yüzden tevazu olmayalım.
Estağfurullah.
Fazla tevazu kibirdendir der Mevlana ama tabii ki inşallah ben her zaman şunu söylüyorum. Geçen sınav sonrasında da söyledim. Ya bir tane fire verilebilir. Çünkü ya ters köşe bir şey yapar, bir şey olur ama zaten 7'lik derste 6, 6'lık derste 5 bize evleviyette zaten kazandırıyor bu sınavı.
Evet. Tabii. Evet.
O yüzden umarız full çektiririz öğrencilere ama 1-2 fire de bence çok sorun değil.
İnşallah. Ya bizim için önemli olan derste o konuyu işlemiş olmamız, sınavda da oradan sorunun gelmiş olmasıdır. Baktığımız zaman ceza özel hükümlerine genel olarak hani hocalar 30-40, yani en fazla 30 konuyu alacak şekilde ceza özel hükümlerinden soru çözümü konuyu anlatırken biz 50-60 kadar konu anlatıyoruz. Suç tipi anlatıyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla yani sorunun da kaçma ihtimali bizde yok denecek kadar az hocam.
Hmm.
Bununla birlikte fakültede elbette ki hocalarımız kendi görüşlerini ifade ediyor. Yargıtay kararlarını beğenmediğini, onları eleştirdiğini, kanunu eleştirdiğini ifade ediyordu. Ancak hocalarımız fakültede bunu anlatırken ben bunu beğenmiyorum ya da Yargıtay'ın bu kararını kabul etmiyorum dediği takdirde ancak sizin için geçerli olan Yargıtay kararıdır.
Hmm.
Sizin için geçerli olan kanundur. Fakat benim görüşümde şu gerekçeden dolayı şöyle olacak derse arkadaşlarımız da en azından sınava girerken herhangi bir sorunla karşılaşmazlar. O sadece hocamızın görüşü diye söylerler.
Doğru. ÖSYM zaten bu tarz soruları da çok sormamaya çalışıyor.
Aynen öyle hocam.
Sorarsa da iptal o konu olur genelde.
İnşallah, evet.
Hocam burada konu soru dedik ya. Sen kendi öğrencilerine, bizi dinleyen öğrencilerimiz var. İsmail Hoca için bir öğrenci ceza hukukunda tamamdır demek için ne yapmış olması lazım? Seni dinleyecek, konu tekrar falan dedin ya. Hem o tekrar kısmından hem soru çözümünden bahseder misin?
Şimdi hocam öncelikle dediğimiz gibi biz ceza genel hükümlerimizi bitirdikten sonra dersle ilgili konumuzu bitirdikten sonra dersi bitirmeden hemen önce soru çözümümüz var. Sorularımızı derste çözeceğiz.
Hı hı.
Dersin daha somut hale gelmesi için bunu yapmak gerekiyor öğrencilerle birlikte. Biz o dersi bitirdikten sonra, soru çözümünü bitirdikten sonra öğrencilerimiz daha sonrasında o konuyla ilgili bir iki defa konu tekrarı yapmalarında faydalı olacaktır onlar için. O tekrarı yaptıktan sonra daha sonra soru çözümlerine başlarlarsa tabii sürekli konu tekrarı olmayacak. Eksikliklerimiz olabilir. Eksikliklerimizi konu tekrarı üzerinden değil, sorular üzerinden soru çözümü yaparak giderebiliriz. Ama bir soruyu da çözdüğümüz zaman diyelim ki bir kaynağı çözdüğümüz zaman o kaynağı sadece bir defa çözmekle yetinmeyelim. Yani en az iki defa çözelim ve anlaşılır bir şekilde aynı zamanda çözümüne de bakmak gerekir. Bazen siz bir soruyu seçeneklerde değil de çözümdeki bilgiyle bulabilirsiniz.
Bulabilirsin.
Bu şekilde eğer çalışma gerçekleşirse, yapılırsa eminiz ki herhangi bir soru falan kaçmayacaktır.
Hocam yıllardır ders veriyorsun. Bugün birçok öğrencinin hakim, savcı mesleklerini icra ediyorlar. Gerçekten verdiğini alıyor mu öğrenci? Ne düşünüyorsun o konuda?
Şimdi bizim
Yani öğrencileri bir değerlendir. Şimdi kendin üzerinden hep değerlendirme yaptık da bir de öğrenci üzerinden değerlendirsek.
evet. Şimdi hocam bizim bu Covid çıkmadan önce zaten derslerimiz yüz yüzeydi, örgündü. Ancak Covid çıktıktan sonra özellikle online eğitimimiz
Biz önce de online yapıyorduk canım.
ama özellikle Covid'den sonra ağırlığımız online'a döndü.
Ağırlık biraz oldu. Hı hı.
Şimdi öğrenciyi karşımızda göremiyoruz. Öğrenciyi göremiyoruz ama dersi anlatırken öğrenci karşımızdaymış gibi heyecanlıyız.
Evet.
Ki bu olmak zorunda zaten hocam.
Evet.
Her ne kadar aramızda mesafeler olsa bile biz anlatırken sanki öğrenci karşımızdaymış gibi anlatıyoruz. Tabii bu da daha fazla bizim öğrenciye verimli olmamızı sağlıyor.
Hı hı.
Şimdi öğrencinin aldığına bakacak olursak elbette ki o yapmış olduğumuz soru çözümlerinde öğrencinin vermiş olduğu cevaplar daha sonrasında mail yoluyla ya da işte WhatsApp'tan bize atmış olduğu sorularla ya da soru çözümlerindeki o elde ettikleri başarılarla biz onların da bundan ne kadar faydalı olduğunu, ne kadar verim aldıklarını görüyoruz hocam.
Performans. Eyvallah, ağzınıza sağlık hocam. Son söylemek istediğin arkadaşlarımıza böyle, şimdi bunu 2022 yılında izliyorlar, belki sonraki yıllarda da izleyecekler.
Evet.
Bu videoyu izleyen bir öğrenci demektir ki ya kafasında hakimlik var veya hazırlık sürecinin içerisinde. Şöyle kameraya baksan onlara böyle son cümlelerin ne olur? İsmail Hoca'dan şöyle bir manşet de bekliyoruz yani.
Evet.
Bir manşet atsan ne dersin?
Şimdi değerli hocam, her şeyden önce Hakimlik Akademisi'ne, her şeyden önce Hakimlik Akademisi'nin değerli öğrencilerine selam olsun diyelim burada.
Elbette ki çok zorlu bir sürece gireceğiz. Hem bizim açımızdan hem sizin açınızdan, özellikle sizin açınızdan maddi manevi olarak birçok şeyden feragat ediyorsunuz. Yani ailenizle ilgilenemiyorsunuz. Dediğim gibi maddi olarak bir sürü fedakarlıklarda bulunuyorsunuz. Ancak bütün bunların bir amacı var. Güzel bir meslek sahibi olabilmek, bir mevki makam sahibi olabilmek ama elbette ki bunu yaparken de nereden geldiğini arkadaşlarımızın unutmaması gerekir. Hakimlik, savcılık mesleği çok önemli derecede vicdan gerektiren açıkçası bir meslek. Bu sebepten dolayı her şeyden önce öğrencilerimizin, kazanan bu kişilerin, arkadaşlarımızın adil olması gerekir, eşit olması gerekir. İnanıyorum ki düzgün bir çalışmayla, iyi bir performansla ellerinden gelen her şeyi yapacaklardır, başarılı olacaklardır. Herkese canı gönülden başarılar diliyorum Sayın Hocam.
Sen diyorsun hakim savcı yaptık onları ve adil olsunlar.
İnşallah hocam.
O zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.